Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Özge Özder ailesiyle olan yeni paylaşımını yaptı. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.